Şeyleri diğerleri. Şu çöp bidonun içinde.
Kedi gelecek, gelecek geldi. Ha, gelecek, gelecek.
Polis geldi mi?
Polis mi? Geldi.
Polis de gelmiş.
Ha. Ha, onlar polis, siyahlı olanlar değil mi?
Kız köpeğini de aralara denk.
Senin mi? Ama nasıl bir köpek biz bakabilir miyiz?
Köpeği, kedileri.
Ay işte.
Yıkım da bağırıyor.
Seven
Dernek başkanı aradım gazetecilerden.
Şimdi yaşıyor olsaydı bunlar da benim işte. Bir baktım bu ölmüş. Geldim bidonun dibinde gri kedi de ölmüş. Şu gitti ya kedi. O sandım ben, hep ağladım. Gece falan uyuyamadım.
Yavrum.
Ha.
Annem benim. Kız.
Olmadığımızı iyi bilelim. Ve yaratana yarattığından dolayı her canlı sahipsini ve yaşam hakkını geçirebiliriz.
Minicik bir şey bu.
Lütfen insanlara dostluk, barış, sevgi ve merhametli toplumlar.
Bunlar da sessiz canlar. Bizden hiçbir farkı yok. Bunların asla öldürülmesine izin vermek istemiyoruz. Biz S T K'lılar olarak sürekli bunların arkasındayız. Bunlarla ilgili inanılmaz, e, özverilerde bulunuyoruz. Ama bunların yapanların da hiç merhameti ve vicdanı olmadığına inanıyorum. E, esefle kınıyorum. Yazıklar olsun diyorum. Ama unutmasınlar ki bu sessiz kullar yarın öbür dünyada dillenecekler. Onlara ne yaptıklarını onlar söyleyecek.
Sabah ekmek almaya gitmiştim.
O da mama için geliyor herhalde.
Kedilerimiz e, vurarak öldürmüşler. Döverek yani öldürmüşler. Bundan iki hafta önce de yukarımızda olmuştu. Bayağı insanlarla bayağı kavga etmiştim ben. Sevmiyorum hayvanları. Ya bu nereye kadar ben de onu anlamıyorum. Hani bir duyarlı olalım bari ki. Hayvanların sesi, şeysi yok, ağzı yok, dili yok. Yani şunu yazdım mesela yani ben anlamıyorum ya. Sabah çok kötü oldum ben. Ağlamayacağım dedim ama gene ağladım. Ya olmuyor böyle. Burası kamera yok. Kamera olsa en azından bir bilinirdi, şey olunurdu.
Böyle acil vakalarda ulaşmanız için.